Herkese merhaba, Pijama Yoga'ya hoş geldiniz. Ben İlkyaz. Bugün sırtı rahatlatmak için 10 dakikalık bir pratik yapacağız. Eğer daha ziyade ağrıyla ilgili çalışmak istersen de sırt ağrısı için pijama yoga pratiğinin linkini bu videonun altında bulabilirsin. Hadi ellerin ve dizlerin üstüne gelerek başlayalım. İnek kedi pozunda. Eller omuzların altında, dizler kalçaların altında, el parmaklarının arasını aç ve aldığın nefesle beraber omuzları geriye yuvarla, göğsün açılırken göbek deliğin yere doğru ağırlaşsın. Ve verdiğin nefesle beraber omurgayı yuvarlamaya başla. Çenen göğsüne yaklaşsın, başının tepesi yere dönsün. Al nefes, açıl. Kürek kemikleri iyice yaklaşsın birbirine, bakışın karşıda. Verdiğin nefesle omurgan C şeklini alır gibi yuvarlansın. Kürek kemikleri şimdi uzaklaşsın. Hadi bir tur daha al nefes, açıl. Ver nefes, gel geriye kapan. Ve aldığın nefesle omurgan yere paralel. Şimdi ellerini matının dışına yerleştir. Avuçlar yerde, yine parmakların arası açık. Ve burada sağ omzunu, sağ yanağını yere doğru yaklaştır. Göğsünü sola doğru aç. Dirsekler bükülebilir. Ve sonra ortaya gelerek hareketi öbür tarafa taşı. Bunu kesik kesik gibi değil de sanki bir dalga hareketi gibi sürdür ve nefesinle de bir uyum yakala. Yine burada daha yukarıda bu hareketi yapma ihtiyacı duyabilirsin. Veya tam tersi omzunu, yanağını iyice yere bırakarak da hareketi sürdürebilirsin. Hangisi sana daha iyi geliyorsa. Şöyle bir iki nefes kadar daha sırt kaslarını harekete geçir, yumuşatmaya başla. Ve yeterli geldiği zaman tekrar ortada buluşalım. Ellerini matına getir. Şimdi ellerinin olduğu yere dirseklerini yerleştir. Ön kollar birbirine paralel ve dizlerinle bir iki adım kadar geriye yürü ve kalçanı da dizlerine doğru geriye iterken kollar uzasın, alnını yere bırak. Yavru köpek pozu veya kalp eritme pozu. Burada bırak bütün gerginliği bedenin atmak için iyice ağırlaşsın. Eğer bu poz seni çok zorluyorsa, omuzlarındaki katılık belki kollarını uzatmana izin vermiyorsa daha geride olabilirsin dirseklerini bükerek, ama o zaman kalçanı biraz daha geriye doğru ağırlaştırarak buralarda bir yerde sırtındaki etkiyi arayabilirsin.
Eğer tamamen poza girdiysen hadi bir nefes daha al burada. Nefesini sakince boşalt. Ve aldığın bir sonraki nefesle avuçlarına bastır, başını yavaşça kaldır. Ellerinle minik minik geriye doğru yürü. Omurgan yere paralel, eller önde kalabilir. Şimdi aldığın nefesle sağ kolunu aç yana doğru. Ve verdiğin nefesle sağ kol sol kolunun arkasından geçsin. Sağ yanağını ve omzunu yere bırak. Burada sol elinle kendini it birazcık daha geriye ve tabii dizlerin rahat hissetmezse dizlerini biraz daha öne alabilirsin. Bunu yine sen belirle. Şöyle kendini geriye doğru it, sanki omuzlar aynı hizaya gelirmiş gibi. Bu pozun etkisini sırt kaslarında hisset. Bu yeterli gelmediyse elini belki başının hizasında uzatabilirsin öne doğru. Üst bedenin rahatlasın. Alt bedenini de sıkma bu hareketi yaparken. Nefesin bırak aksın. Sana iyi gelen noktayı belirle. Bir nefes döngüsü daha. Burada kal. Ve nefesini boşalttıktan sonra elin öndeyse onu tekrar yere yerleştir. Elinden aldığın destekle ortaya gel. Ve tam tersi için al nefes, sol kolu aç. Verdiğin nefesle sol kol sağ kolun arkasından geçsin. Şimdi sol omuz ve sol yanak yerde. Yine burada elinden gelen destekle göğsünü biraz daha sağa doğru çevir. Veya elini öne al. Dizlerinin konumunu sana rahat hissettirecek şekilde ayarla. Nasıl göründüğünden ziyade doğru bölgenin çalışması için, sırtını bu pozun etkilemesi için sana iyi hissettiren noktayı belirle. Onu bul. Bunun için gerekiyorsa biraz daha ara ve sonra nefesinle beraber poza yerleş. Boynunu kitlemeden hadi bir nefes daha al. Ve verdiğin nefesten sonra elinden destek alarak it kendini yukarıya. Bir kez daha omuzlarının altına yerleşsin dirseklerin ve sonra tekrar göğsünü yere doğru ağırlaştır, kollarını uzat. Ve yine deminki poza, yavru köpek pozuna gel.
Şimdi bu poza girdiğinde bir öncekinden daha farklı hissettiren bir şey var mı onu gözlemle. Belki bedenin alıştıysa bu sefer alnın yerine çeneni yere koyma ihtiyacı duyabilirsin. Hareketi daha bir derinleştirme isteği olabilir. Veya yine benzer bir yerde katılığı gidermek için nefesini kullanabilirsin. Nefesini boşalt ve sonra dirseklerinin üstüne gelerek göbeğini de yere yerleştir. Şimdi burada birkaç opsiyon sunacağım. İstersen Sphinx pozunda kalabilirsin burada. Bunun için ellerinin altındaki matı sanki kendine çekiyormuşsun gibi bir hareketle biraz daha omuzları geriye alabilirsin. Veya ellerini matının dışına yerleştirerek yükselebilirsin kobraya. Ve bunu da sabit bir şekilde değil, sağa sola hareketlerle yapabilirsin. Nerede yine rahat hissettiğin noktayı bulursan onu sürdür. Nefesini hatırla. Bunu yaparken kalçanı da rahat bırakmaya çalış. Kalçanı sıkma. Boynunu geriye kitleme. Şöyle bir iki nefes daha. Nerede iyiysen kal. Ve sonra kendini yavaşça yüzüstü yere bırak. Harika. Şimdi sol dizini göğsüne yakın bir yere çek. Ve sol avucunda omzuna yakın bir yerde yerde. Burada hafifçe kendini bir üst bedenini kaldırarak sağ elini minik minik yürüt ve gelsin sağ omzun yere bir kez daha, sol yanağını da yere bırak. Sol elinde sağ elinin üstünde al nefes ve sol kolunu şimdi geriye doğru aç. Dizin yerde kalsın, kolun gidebildiği yere kadar gitsin. Belki burada leğen kemiğini de tutabilirsin. Tamamen uzatabilirsin. Alt bedeni rahatlat, boynunu rahatlat. İstersen bakışın sağ eline doğru da kalabilir, gökyüzünde de olabilir. Kendini zorlamadan hareketi sırt kaslarına taşıyacak şekilde tekrar dene. Ne şekilde olmak iyiyse ona göre hareket et. İlla kalkmak istiyorsa diz bırak kalksın. Hadi bir nefes daha burada al. Ve verdiğin nefesle beraber tekrar ortaya gel. Şimdi hareketi öbür tarafa taşımak için önce bacakları uzat, sonra sağ dizini göğsüne yakın bir yere çek ve sağ elinle kendini kaldırırken sol kolunu uzat, sol yanağın yerde veya alnın yerde, sağ avuç sol avucun üstüne gelsin ve aldığın nefesle hadi onu da geriye doğru taşı ve birazcık burada kal kendini sıkmadan.
Bedeninin iyice ağırlaşmasına izin vererek, nefesini kullanarak hiçbir pozu sadece hareket etmiş olmak için yapma. Nefesin buradaki en güçlü desteğin. Hazır hissettiğin zaman tekrar yüzüstü yere gel. Sağ bacağını da uzat ve avuçlarını yere yerleştir. Avuçlarınla it kendini dizlerinin üstüne. Dizlerini de adım adım öne doğru yürüt ve buradan kalçanı yere oturt, omurgan dikleşsin. Şimdi ben sana doğru dönüyorum. Son bir twist hareketiyle pratiği sonlandıracağız. Sol bacak içeride, sağ ayak tabanın yerde olsun. Sol kolunla sağ dizine sarıl. Sağ el parmak uçların geride. Önce al nefes uza. Verdiğin nefesle sağa doğru dön. Bir nefes daha. Ve sonra hareketi öbür tarafa taşımak için önce ortaya gel. Sol ayak tabanı yerde, sağ bacak içeride. Sarıldın sol dizine. Sol el parmak uçları geride. Al nefes, önce uza. Verdiğin nefesle sol omzundan geriye dön. Omuzlarını burada rahatlat. Kalçanı sıkma. Bir nefes daha. Nefesini boşalt ve sonra tekrar bakışın karşıya gelebilir. Pratiğimizin sonuna geldik. Eğer bugün bu sana yettiyse burada pratiği sonlandırabilirsin. Ama eğer şavasana ile devam etmek istersen de yine sırtına iyi gelecek tatlı bir önerim olacak. Bir blok kullanarak veya bloğun yoksa yastık da kullanabilirsin ama bloğun sertliği burada daha bir etkiyi arttırabilir. Bloğunun yüksekliğini istediğin gibi belirleyerek kürek kemiklerinin altına yerleştirerek sırtını bloğunun üstüne bırak, başını geriye bırak, bacaklarının arası açık ve burada bir şavasana yapabilirsin. Eğer burada başın çok geride kaldıysa başının altını da bir yastıkla destekleyebilirsin. Umarım bu pratik sana iyi gelmiştir. Yorumlarını benimle paylaşırsan çok sevinirim. Teşekkür ederim pijama yogayı tercih ettiğin için. Yeniden görüşmek üzere. Namaste.